Güzel güzel oldu yine de. Biraz gaz açman lazım.
Gidonu kırdık. Debriyajdayız. Döneceğimiz yere doğru bakıyoruz. Dönüş yerimiz neresi? Bak orada kilit şey ne biliyor musun? Gazı verip motor dönmeye başlıyor ya. Poponla da itiyorsun.
Evet.
O popo itme hareketini unutma. Bileğinle çekiyorsun. Ona doğru, dönüş yönüne doğru burayı çekiyorsun, burayı itiyorsun. Yani her yer çalışıyor. Bak popoyla ittim, elimle çektim.
Ay! Altında yanma, dikkat et, egzoz yakmasın.
Bravo.
En güzeli buydu. Ha, bak neyi gördün?
Bravo, çok güzel.
Çok aşırı gaz vermene gerek olmadığını gördüm.
Evet, yokmuş.
Ama çok azla da dönmüyor. Burada önemli olan o tam kaymaya başladığı anda devam etmek.
Evet.
O tam kaymaya başladığı zaman da o tatlı gazı verip onu devam ettirebilmek.
Evet.
İlk açtığında böyle bir hafif kayıyor ya. O anda o gazla debriyajı böyle ayarlayıp o kaymayı sürdürebilirsen, poponla da onu biraz destekleyip bileğine de çekip o açıda böyle devam ettirebiliyor olman lazım.
Şu ikili çok güzeldi ve gerçekten aslında çok hafifti. Hiç yükü de binmedi motora.
Aynen öyle.
Diğerlerinde belli yani, ben de çok zorluyorum.
Çok da bariz gaz açarak yapıyorsun.
Hem o hem böyle fiziksel olarak bir motoru itiyorum ve öbürü pamuk gibi döndü aslında.
Evet. Aynen öyle. İşte o bütün hareketlerin hepsini koordineli olarak peş peşe düzgün bir şekilde yaptığın zaman çok aşırı gaz vermeden de yapabiliyorsun. Çünkü ne yaptın? Motorun arkasını hafiflettin, yere tutunmayı iyice azalttın. Gazı doğru oranda verip debriyajı da hızlı çektiğin zaman kilit olan şey hızlı çekip arkayı kaydırtabiliyor olmak. İyice gidonu çevir. Biraz daha popon altta. Evet, aynen.
<laughs>
Ani yapıyorsun. Kalkış modundan çık. Evet. Evet. İşte bu. Evet. Onu tek hareketle yapmaya çalışacağız.
Süper.
Evet. Fatih kavrama çok önde ya. Kafanı karıştırıyor. Bizim motordan farklı. Evet.
Ha, arka biraz yumuşakmış.
Önemli değil.
<laughs>
Oradan oluyor. Oluyor, oluyor. Evet.
Oluyor bak, süper. Tamam Fatih. Yavaş yavaş oluyor. Evet. Abi aynen.
Tamam, bu daha rahat.
İniyorsunuz, <laughs> popoyu dayayıp ya deviriyorsun.
Aynen.
Yani ötekinde üzerinde durmaya çalışıyorsun ya ve bunu tek ayağınla yapıyorsun.
Ötekine gerek yok abi. Tabii.
Şimdi diğer türlü bir üzerindeyken motor daha ağır.
Bana da yüksek bu.
Motoru kaydırmak çok zor.
Evet.
İkincisi kontrolü daha zor oluyor. Üçüncüsü tek ayağın yerde olduğu için ani bir şeyde iyice yatırıyorsun ya, onu kurtarmak sorun.
Evet.
İndiğin zaman iki elinle gidonu yapıp popoyu da arkaya yaslayıp motor da boşa düştüğü zaman motor hafifken çok daha rahat dönüyor.
Çok daha rahat oldu evet ya. Dur bakayım.
Evet. Evet, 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 süper. Evet, evet, evet. Okey. Zaten buna çalışırsan o tam tur döner.
Evet.
Ama bunu 3 ayrı parçada da yapsan motoru döndürüyorsun zaten.
Abi güç lazım biraz da.
Yani tabii evet.
Ama böyle pratik yapa yapa olur ya. Tek
Kesin, kesin.
Olur olur.
Ben size şöyle söyleyeyim.
seferde de döner. Bir gün bile çalışsak kurtarırız.
Buna böyle 1-2 saat çalıştın mı bu işi çözersin.
Bizim Krakow'da o parkur var ya.
Evet. Evet. Orada bütün gün döndürürüz.
Ha.
Kesinlikle.
<laughs> Süper.
Bütün gün döndürürsün.
Oh.
Ben öyle. Evet, süper. Bak ne kadar döndü, gördün mü? Birden. Evet.
Vay.
Oluyor. Geliyor. Evet, süper.
Bravo.
Debriyajı çekmekte gecikme. Evet. Dönüyor bak motor. Evet. Daha iyi. Harikasın. İşte bu.
Budur ya.
İşte bu. <laughs> İyi.
İyi miydi?
Evet, işte bu oluyor. Tam Tamam, bu işi bitirdin sen.
Olacak olacak.
Ben sana söyleyeyim. Pratikle bu iş çözecek. Devam. Toz geliyor.
Bravo. <laughs>
Böyle ormanlık bir alana geldik. Benim en sevdiğim yerlerden birisi Akdeniz'e, zaten bu yüzden bayılıyorum. Çamlık. Çok güzel kokuyor. Şu gördüğünüz alanda dar dönüş çalıştık. Enduro tekniğiyle. İşte önce oturarak ayağımız yana açık çalıştık. Dün biraz geniş bir alanda yaptığımızı burada dar alanda yaptık. Sonra onu ayakta yaptık. Böyle vücut işte kalça dışarıda, kollar şöyle falan. Her ne kadar şu an <laughs> göremeseniz de. Güzeldi, hiç fena değildi. Çok iyi hissettim kendimi. Çünkü ayakta çok korkuyordum ilk başta. Ama alıştım. Daha sonra da çalışıp pratik yapınca muhtemelen çok daha iyi olacak. Onun dışında ne yaptık? Fren çalışması yaptık.
Pivot dönüşünü anlattın mı?
Yok, onu unuttum.
Ha.
İkinci sırada olarak benim çok istediğim böyle motorla gelip hani yatırıp böyle motoru cort diye dönüyorsunuz ya işte 180 falan. Onu benim motorumla yapmam biraz açıkçası zor. Belki imkansız, <laughs> belki çok ileride. Onu konuştuk Serkan hocamızla. Hani bu boyla biraz çok mümkün olmadığını söyledi bu motosikletle. Ama onu bana şeyini gösterdi. İnip nasıl motorumu döndürebileceğimi, onu çalıştık. Çok da iyi oldu. Bayağı hayat kurtardı. Yani ilk başlarda yapamadım falan ama sonra alıştım. Burası dar olduğu için şöyle, ya burası en geniş alan ama yolun geneli bundan dar. Git gel yapıp yapıp dönüyordum sürekli. Bayağı bir öğrendim. Fatih de yapıyor.
Evet, benim için de bu arada ben bu motor da çok ağır ve yüksek olduğu için ben de üzerindeyken şu anda yapamıyorum. Daha zor oluyor. Ben de inip yapıyorum. Ben de öğrendim. Güzel oldu. Bu daracık yolda döndürüp devam ediyorsun. Yani inmek motordan 3 saniye 5 saniye fazlaya mal oluyor işte. Onun dışında üzerinde debelenmekten daha kolay oldu açıkçası. Çok çok güzel yani. Tuğçe özellikle fren çalışırken önce bir dar yolda gidiyor. İniyor motordan, o pivot turn'ı yapıyor. Ondan sonra bir daha fren çalışması için öbür tarafa geliyor. Burada bir daha yapıyor falan. Çok yani acayip güzel görünüyordu.
Valla ben de çok keyif aldım. Mutluyum da çünkü yapabildiğini görmek insanı mutlu ediyor her zaman. Ondan sonra da fren çalıştık. Ön fren, arka fren birlikte. ABS'ler zaten kapalı, yani arka kapalı, ön bir miktar açık kalıyor. Kitleyip böyle arkayı kaydıra kaydıra. Önce işte zeminden emin olmak adına bunu oturarak yaptık. Sonrasında ise ayakta yaptık. Hiç ekstra zor olmadı. Ama bu zaten hani bizim fren hep çalıştığımız bir şeydi. O yüzden orada zorlanmadık. Şimdi uzun bir arazi sürüşümüz var. Sonra manzarası çok güzel bir yere gideceğiz.
Evet, ikinci gün küçük bir viraj ve sonrasında dik bir tırmanış var. Zemin çok gevşek. Fatih de buraya çalışıyoruz şu anda. Evet. Devam, devam, devam Fatih, süper. Bravo. Evet, birinci vites debriyaj desteğiyle güzel bir şekilde motoru kontrol etti. Balansı da gayet iyi. Harikasın. Harikasın Fatih. Süper. Başarılı bir çıkış.
Babadağ'a geldik. Biz paraşütle atlamayacağız. Bizim maceramız daha büyük. <laughs> Motorlarla tırmandık. Çok güzel bir yol. Manzara enfes. Buraya teleferik yapılıyormuş. Ben de buradan atlamıştım ama 15-16 sene falan oluyor yani. Küçüktüm. Manzara enfes. Nefis bir manzarada yemeklerimizi yedik.
Ben geldim ilk bir gördüm zaten. Sizin oradan bir yerden almış herhalde.
Şimdi sürüşe devam etme vakti.
Evet.
Devam.
1900'den aşağıya doğru ineceğiz. 1900 metre rakımdan Babadağ'dan aşağıya doğru ineceğiz. 1200 paraşüt pistine araziden bağlanacağız. Oradan Kayaköy motocross parkurunda engel geçişi yapıyoruz.
Haydi bakalım.
Sularımızı da tazeliyoruz. Hazırız. Vallahi bir yerler indik. İnebiliyormuşuz. <laughs> Yola devam.
Ve aynı zamanda
Babadağ'ın zirvesinden offroad'dan bir iniş yaptık. Hatta burası Serkan hangi etabın şeyi?
2016'da Baja Anatolia Rally'nin ikinci gün etabını yaptık. Babadağ etabını yaptık. Pınar'a Start, Dik Mahallesi finişti. O etabın yaklaşık bir 10 kilometresini ekiple geçtik.
Evet.
1900'den şu anda Kelebekler Vadisi'nin seyir tepesindeyiz. Faralya'dayız. Sıfıra doğru ineceğiz. Ekip gayet güzel bir iniş yaptı. Yani ayakta sürüşler, vücut denge, pozisyon, viraj her şey oturdu. Bugün daha da bir güzel bir gün benim gözümde. Birazdan da Kayaköy'de engel geçişi çalışacağız.
Hadi bakalım. Şimdi birazdan Tuğçe hocama geçiyoruz. Tuğçe hocam ne yapıyorsunuz?
Neydi? Akdeniz'i izliyorum gözlerim kapalı diye. <laughs> Ya vallahi biraz yorulduk tabii ki haliyle. Güzel bir inişti, kollarımız falan filan. Dinleniyorum şu an. Ama manzaram inanılmaz güzel. Yani şimdi buradan kalkacağız, Polonya'ya gideceğiz filan. <laughs> Hayat zor.
Açacağım. İkinci viteste tam buraya geleceğim. Belli bir süratte ayakta olacağım. Ondan sonra vücut pozisyonumu hafif öne doğru alacağım. Çünkü motosiklet uçmaya başlayınca, hafif kalkmaya başlayınca beni biraz geri itecek.
Hı hı.
Ondan sonra ikinci viteste gelirken tam rampanın uç noktasında çok tatlı bir gaz açışı yapmam gerekiyor. Tamam mı? Ondan sonra havadayken debriyajı sıkacağım. Çünkü biraz hızlanmış olacağım. İnerken ya 3'e çekeceğim havadayken ya da debriyajı çekip iniş yapacağım.
İnce.
İniş yaparken de pozisyonum bir miktar geride olacak. Çünkü motosiklet iniş yaptığı anda kompresörle ya da şeyle seni öne doğru çekebilir. Ya da o inmenin verdiği şeyle öne doğru itebilir. Ondan dolayı biraz geri planda olacağım.
Hı hı.
Ayaklarım gene depoyu sıkmış bir şekilde olacak. Ama havadayken de biraz rahat olacağım. Yani çok kendimi sıkmayacağım. Çok uzun bir uçuş olmayacak bu adventure'la. Kısa bir atlama ama dediğim gibi geliyorsun. Gelirken motosikleti dik bir çizgide tutuyorsun. Burada hangi rampanın neresi motosiklet için uygunsa onu seçmiş olman gerekiyor. Yani ben virajı döndüğümde nereden atlayacağımı kafamda planlamış olacağım. Ben mesela şu tam orta noktayı seçeceğim. Bazen sağ tarafını, sol tarafını kendine uygun böyle biraz tümsekli, çukurlu yerleri seçebiliyorsun. Ya da senin işte atıyorum virajın neresinden girdin, seni neresine doğru atacak, onları hesaplıyorsun. Ama şuradan benim orta noktayı seçeceğim. Yumuşak bir atlamak için. Biraz daha uzun ve sert bir atlayış istiyorsan biraz daha dik tarafını sağa ya da solu seçmen gerekiyor. Ama sağ ve solda da şöyle bir tehlike var. Dikkat edersen biraz çukurumsu bir noktaya doğru, yani aşağı doğru meyilli V şeklinde, şu şekilde. Bu kenarları seçtiğin zaman seni havada birazcık çevirebilir bu, yönünü bozabilir. Yani öyle durumda da havada da yönünü düzeltmek için ekstra çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama burada ikinci vites atıyorum yaklaşık olarak %30, %40 bir gazla geleceğim. Tam ön teker rampanın ucunu geçer geçmez hafif bir gaz açacağım. Ayakta olacağım. Debriyaj sıkacağım. Düz bir çizgide relax bir modda aşağıya iniş yapacağım. Yani İzleyin. Aynı zamanda nasıl olduğunu da bir görelim. Hani hız olarak risk atacak kadar hıza çıkma.
Yok yok.
Sen o zaten şimdi boşluğa doğru gelecek.
Heh.
Tekerler yerden kesilince anlayacaksın onu.
Şimdi Fatihciğim deneyecek.
Bir teker şimdi kesildi.
Hocamızı tutamıyoruz. Hocamız çıldırdı.
Sana engel yaptım.
Laf yaptım sana Tuğçe.
Teşekkür ederim.
Sana engel yaptım.
Ben ona daha güzel bir engel yaptım.
Hadi ya.
Ağaç devirdim.
Bana ne yapıyorsunuz ya?
Oo. Yani devrilmiş bir ağaç çürümek üzereymiş. Çektim yol ortasına, engel yaptım senin için.
Çok mersi, teşekkür ederim.
Seni düşünerekten.
<laughs> Atlarız, ne yapalım?
Düşünceli eğitmenimiz bizim için engeller yaratıyor.
Aynen öyle. İleride sürpriz orada
Bir gün bizim de bundan olacak mı hocam?
olacak. Bundan okuyacaksın yolu.
İnşallah.
<laughs> Evet, tatlı bir gaz vererek. Ver.
Güzel.
<laughs> 2 günlük sürüşümüzün sonuna geldik. Yorulduk, terledik ama çok eğlendik. Çok güzel geçti. Şimdi vişne sodalarımızı içiyoruz.
Çok güzel bir eğitim oldu. Tuğçe hocam artık tam bir hocaların hocası kıvamına geldi.
Öyle işte, beni peşlerinden sürüklediler.
Sevgili Tuğçe, Adventure eğitiminin birinci seviyesini başarılı bir şekilde tamamladın. 2 gün 16 saatlik zorlu bir eğitimin sonucunda gayet güzel, gayet başarılı bir şekilde bu sertifikayı almaya hak kazandın.
Yaşasın!
Şöyle
Teşekkür ediyorum.
sana bunu takdim ediyorum. Bu da kartın, eğitim kartın.
Çok havalı çıkmışım.
Vay.
Ama çok havalı çıkmışım.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok iyi.
Fatih, seni de kutluyorum. Sen de 790 Adventure R ile Tuğçe 690 KTM Enduro ile Fatih de 790 Adventure R ile çok güzel, başarılı bir eğitim geçirdi.
Hocamız sayesinde.
Çok teşekkür ediyorum. Elinize sağlık.
Şöyle.
Biz teşekkür ederiz. Senin ellerine sağlık.
Bunu da verelim.
Çok güzel ya.
Harikasınız.
Böyle abi şöyle.
<laughs>